Kahramanların gücü. Dünya, tarihin en büyük doğal felaketlerinden biriyle sarsıldı. Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde meydana gelen dokuz nokta üç büyüklüğünde bir deprem, dev bir tsunami'ye neden oldu. Dalga, Pasifik kıyılarını silip süpürürken, aynı anda farklı kıtalarda da büyük depremler yaşanıyor. Şehirler yerle bir oluyordu. Milyonlarca insan evsiz kalmış, altyapı çökmüş, yardım ekipleri yetersiz kalmıştı. Bu ölçekte bir felaketin üstesinden gelebilecek tek bir güç yoktu. Ama belki birlikte olabilirlerdi. İlk çağrıyı Superman aldı. Uydular üzerinden gelen görüntülerde Asya kıyılarına doğru ilerleyen dev dalgaları fark etti. Aynı anda New York'un gökdelenlerinden birinde Peter Parker yani Örümcek Adam, televizyon ekranındaki acil yayınlarda olan biteni izliyordu. Gotham'da ise Bruce Wayne, Batcave'de sistemlerini analiz ederken dünya çapında oluşan yıkımın büyüklüğünü fark etmişti. Dünya felaketteydi. Kahramanlar birbirlerini aradı. Üçü her zaman kendi yöntemleriyle savaşırlardı ama bu kez farklıydı. Bu kez insanlığın birlikte olmasına ihtiyaç vardı. Ve bu mesajı dünyaya göstermek onların göreviydi. iki. Bir araya geliş. Tokyo'nun doğusunda yıkılan bir hastaneden gelen yardım çağrısına ilk ulaşan Superman oldu. Kaldırdığı dev beton parçalarının altından çocukları kurtarıyor, yaşlıları uçurarak güvenli bölgelere taşıyordu. Tam o sırada örümcek adam ipleriyle yanına indi. Enkazın öteki ucundaki çatlakta sıkışan insanları çıkarmaya başladı. Kısa bir süre sonra gölgelerin içinden Batman çıktı. Yanında taşıdığı portatif teknolojik cihazlarla iletişimi yeniden kurmaya, elektrik sistemini çalıştırmaya başladı. Üçü ilk kez aynı sahnede omuz omuza can kurtarıyordu. Cesaretin yolu. Felaketin ikinci günü, Güney Amerika kıyılarında bir kasaba tsunami sonrası sular altında kalmıştı. Batman, gelişmiş sualtı aracıyla tünellerin içine girip sıkışan insanları buldu. Örümcek Adam, yüzeyde güvenli yollar oluşturarak çocukları çıkardı. Superman ise havadan kontrol ederek bir barajın patlamasını engelledi. Yardım faaliyetlerinde sadece fiziksel güç değil, sabır ve empati gerekiyordu. Bir çocuk ağlıyordu, ailesini kaybetmişti. Superman yanına oturdu, onunla konuştu. Batman cebinden küçük bir oyuncak çıkardı, sessizce verdi. Örümcek Adam çocuğu kucağına alıp, beraber atlatacağız dedi. dört. Azmin sınavı. Üçüncü gün Himalayalarda bir köy tamamen izole olmuştu. Kar fırtınası yolları kapamış, yardım ulaştırılamıyordu. Kahramanlar yine bir araya geldi. Superman tipi altında uçarak konumu buldu. Batman teknolojik cihazlarla iletişim sağladı. Örümcek Adam dağın dik yüzeyine tırmanarak yiyecek ulaştırdı. Köylüler şoktaydı. Onlara sadece yiyecek değil, umut gerekiyordu.
Batman çocuklara fen bilgisi dersi verdi, bilim sayesinde kurtulduk dedi. Örümcek Adam ipleriyle küçük gösteriler yaptı, güldürdü. Superman gökyüzüne yıldız şeklinde bir ışık çizdi, yalnız değilsiniz mesajı gönderdi. Paylaşmanın gücü. Bir hafta sonra dünya genelinde yardım kampanyaları başladı. Kahramanlar halktan da destek istedi. Batman servetini yardım fonlarına aktardı. Örümcek Adam gönüllü gençlerle birlikte çalıştı. Superman, Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada şöyle dedi. Biz üçümüz farklı geçmişlerden geldik, farklı şehirlerde savaştık. Ama bugün insanlık için birlikteyiz. Cesaret sadece güçlü olmak değildir. Yardıma muhtaç olanın elini tutmaktır. Merhamet bir yabancıya sarılmaktır. Ve en önemlisi umut asla tek başına yaşatılmaz. Hep birlikte kurtulacağız. Yeni bir dünya. Felaketin ardından aylar geçti. Yeniden inşa edilen şehirlerde çocuklar artık bu kahramanları sadece savaşçılar olarak değil, öğretmenler ve rol modeller olarak görüyordu. Bir okulun duvarında